Üniversitemiz Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Bölümü Akreditasyon Belge Takdim Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Çok değerli dekanım, kıymetli öğretim üyesi arkadaşlarım, sevgili idari personelimiz. Bugün burada Üniversitemiz Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı'nın Anesteziyoloji ve Yoğun Bakım Derneği tarafından verilen Eğitim Akreditasyon Sertifikası'nı ikinci kez almasının mutluluğunu ve gururunu paylaşmak için bir arada bulunmaktayız. Konuşmanın başında da söylediğim gibi bu önemli başarıya katkı sunan başta kıymetli dekanımız olmak üzere Anabilim Dalı Başkanımıza, tüm öğretim üyelerimize, idari kadrolarımıza, şahsım ve üniversitemiz adına teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Avrupa genelinde uyguladığı kabul görmüş bir kurum tarafından ikinci kez akredite edilmek bu kaliteyi ve koruma anlamında sürdürülebilir güçlü yönde bir iradeyi de ortaya koymaktadır. Bu bakımdan da önemli bir sertifikayı da üniversitemiz adına kazandıran bölümümüze de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu bölge öğrencilerimiz ve asistanlarımız için önemli bir referans kaynağıdır. Önemli avantajlar da sağlayacaktır. Avrupa standartlardaki eğitim süreciyle mesleki yetkinlikleri artan hekimlerimiz yurt içi ve yurt dışında da birçok fırsatlara da kolay ulaşabileceklerdir. Bu başarı anabilim dalımızın eğitim ve klinik uygulamalarında Avrupa düzeyindeki bir eğitim kalitesini de açıkça göstermektedir. Bu bakımda da üniversitemiz için bir gurur kaynağıdır. Değerli konuklar, Mersin Üniversitesi aynı zamanda Mersin için değil, aynı zamanda bu Akdeniz bölgesinde önemli referans kaynaklarından, sağlık kuruluşlarından bir tanesidir. Bu anlamda da önemli bir adım atmıştır. Son günlerde de bununla ilgili bu başarılarla da inşallah Türkiye genelinde de önemli bir referans kaynağımız olacaktır. Sözlerime tabii ki son verirken bu anlamda bu vesileyle bu başarıyı elde eden başta anabilim dalımıza, tüm öğretim üyelerimize, idari personelimize, sayın dekanımıza, emeği geçen herkese, bundan önceki tüm rektörlerimize, dekanlarımıza, baştan sona gelen tüm idarecilerimize teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Üniversitem için hayırlı olmasını diliyorum.
Tabii tıp fakültesi derken birimlerden oluşan bir yer, soyut bir kavram tıp fakültesi. Birimler bu işe yatkın olduğu için tıp fakültesi de hızlı bir şekilde bu işin içinde yer aldı. Ve fakültenin itici güçlerinden birisi de işin doğrusu anestezi kliniğiydi. Tıp fakültesinin akreditasyonuna da ciddi katkılar oldu. Tabii sonrasında böyle uluslararası bir akreditasyon da gelince çok daha güzel oldu. Ben emekleri için çok teşekkür ediyorum. Başarılar için tebrik ediyorum. Tabii akreditasyon maddi manevi çok büyük yük getiren bir şey aslında kurumlara. Yani Yönetimsel destek olmadan yapılabilecek bir şey değil. Hani kişisel olarak ne kadar çaba sarf etseniz de kurumsal bir destek yoksa arkanızda başarıya ulaşma şansınız düşük. Bu açıdan Sayın Rektörümüze de huzurlarınızda destekler için çok teşekkür ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Başhekimim, değerli öğretim üyeleri ve değerli misafirlerimiz, kliniğimize hepiniz hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde, mutlu ve gururlu olduğumuz günde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Aslında uzun bir yol haritamız var buraya gelinceye kadar. Tabii ki hepsini anlatmayacağım. Mümkün olduğunca kısa konuşacağım. Aslında diyeceğim ki diğerleri hayal kurarken sen hazırlan, uyurken sen koş, ertelerken sen başla, pişman olurken sen ders al, diğerleri vazgeçerken sen azmet. Farkındalık yaratmanın temelinde bu yatar diyen efsanevi tarihçi Profesör Doktor Halil İnalcık'ın sözleri aslında bizim yol haritamızı gayet güzel diye açıklıyor diye düşünüyorum. Sözlerimi çok uzatmadan 1998 yılındaki kuruluşumuzdan bu yana başta kurucumuz Profesör Doktor Uğur Oral olmak üzere küçükten büyüğe, emeği geçen, destek veren, bizi yolda yalnız bırakmayan herkese kliniğimiz adına sonsuz teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunuyorum. Tekrar kliniğimize hepinize hoş geldiniz diyorum.